Cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. İstanbul üç Bodrum, laf çeken herkesi buradan aldıralım.
Her gün milyonlarca seveniyle buluşan Ülker çikolatalı gofreti sev.
McDonald's Hayrimatör Burger sipariş edeceğiz. Çok sevdiyseniz kelimeyi onu kullanırsınız. Ne demek öyle bir menü?
Tamam sus, ben seni şifre paneline aktaracağım, sus.
Şifre paneline aktarın. Aktarın beni şifre paneline. Arkadaşlar şifre paneline aktardı. Şifre paneli şu anlama geliyor. Ne zaman gelir acaba? Boğazımda kalacak. Bana az önce adam ne dedi? Ne yazmışlar da yiyorsa acı diye. Bekle lan. Bekle oğlum. Sen kimsiniz? Sen kimsiniz?
Bağırma lan milletin içinde!
Şimdi karıştırayım da. Oğlum bu yenmez lan. Çok acı. Kesin çok acı. Tipinden belli. Açılmıyor ki anasını satayım. Oğlum.
One hour later.
Ananı. Aha, açtım. Abo çok acı arkadaşlar. Şimdi şu kapağını kenara bırakalım. Şöyle hafiften patatesimizin üstüne tutam tutam dökelim arkadaşlar. Döktük mü? Döktük. Acılı patates. Yenur Omega beş. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Normal burgerdan hiçbir farkı yok. Harbiden hiçbir farkı yok. Sadece çok acı. Onu da biz yaptık. Hı hı. Nam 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 nam. Hı hı. Vallahi çok güzel. Vallahi var ya. Harbiden alınır arkadaşlar. Ciddiyim. Alınır. Bu ne lan? E? Bu ne oğlum? Böyle bir şey çıktı lan içinden. Arkadaşlar ben bunu nasıl görmedim? Ben böyle bir şey çıktı içinden. Kırmızı bir şey. Ne lan bu? Arkadaşlar iğrenç bir şey bu. Yenmez baba bu ya. Yenmez. Oğlum çok iğrenç bir şey. Sizin için yiyeceğim ama. Oğlum yenmez lan bu. Ayranımızı açalım. Nerede bunun açma yeri? Ayranımızı Açalım ve arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, bu ayran bozulmuş. Bu ayran bozulmuş birader. Görebiliyor musunuz? Bir dakika yaklaştıracağım. Şu ayrana bakar mısınız? Ayran yeşil. Ayran yeşil arkadaşlar, bozulmuş. Ee, iğrenç kokuyor birader, harbi iğrenç kokuyor. Ayrımatör burger'ın içinden çıkan şeye bakar mısınız? Ayrana bakar mısınız? Yeşil. Ne yapayım? İçeyim mi sizce ben bunu? Ulan sizin için içeceğim lan. Ya içilmez abi bu ya. Neyse dur. Kusmayacağım. Kusmayacağım ama bunu bir yere bırakmam lazım. Bu nasıl iğrenç bir ayran ya. Bunu açıyorum şimdi. Hamburgerini açıyorum. Hmm, bu güzelmiş. Vallahi bu güzelmiş. Arkadaşlar hamburgeri de böyle. Gördüğünüz gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum yine. Böyle duruyor. İçini açalım. İçine bakalım bir şey var mı? Bayağı bildiğiniz marul var. Böyle tavuğu var. Başka hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Yani hamburgerinde sıkıntı yok. Yiyorsa acılı ye demişti. Acıyı da koyuyorum şimdi. Bak bak nasıl koyuyorum hem de. Bak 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 bak. Yılmaz bak. Yılmaz.
One hour later. One day later.
Allah acıyı doldurdum birader. Saatten sonra sıkıntı. Gecenin üçünde acılı ayrımatör burger yiyoruz birader. Sıkıntı. Harbi sıkıntı. Lan geçen bir ayrımatör filmi izledik, patladık. Ayrımatör elimize geldi lan. Böyle bir şey olabilir mi? Hmm. Çok güzel oldu. Vallahi, vallahi çok güzel oldu. Şöyle bunu güzelce saralım. Hazırsanız deniyorum arkadaşlar. Birader. Bak. Ben bu patatesten de yiyeceğim. Tamam. Ben ömrü hayatımda böyle bir burger görmedim. Ömrü hayatımda böyle bir güzel burger görmedim. Ah elime damladı. Böyle güzel burger görmedim arkadaşlar. Abi pipet mi koymuşlar içine? Ne koymuşlar? Bu nedir bu ya? Böyle bakarak yiyeyim de ağzıma sürekli onlardan geliyor. Onların ne olduğunu da bilmiyorum. Zehirleneceğiz ya. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Hmm. Çok güzel. Hamburger de yiyelim.
Patates. Ayran da istedim. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Yenir yani. Ayran bozuk gibi ama olsun. Para verdik birader. İçeceğiz. Paramız var. Paramızı çarçur edemeyiz. Bu arada acısı acı değilmiş arkadaşlar. Ben bayağı dolduruyorum ama hiç acı gibi gelmedi. Hmm. Kimisi diyor ki, ulan boğazımda kalıyor. Kimisi diyor ki bunu yedikten sonra elinize ayrımatör geliyor. Ya bırak. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Ha? Olabilir mi? Bence olamaz. Oldu, ayrımatör geldi. Tabii efendim. Oh, yiyoruz, gelsin. Hadi gelsin. Geç o işleri abi, geç. Geç o işleri. Çocukları kandırmayın birader. Yalan konuşmayın. Milleti kandırmayın. Arkadaşlar bayağı yedim ha. Hmm. Hmm. Vallahi çok güzel. Ben beğendim. Bu videoda size bunun şifresini de söyleyeceğim. Siz de arayıp sipariş verebilirsiniz. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hmm. Oğlum yiyorsa acılı ye dedi. Acılı yiyoruz, hiçbir şey olmuyor. Ha. Hmm. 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 Hiçbir şey olmadı galiba. Hakikaten yanma başladı ama. Şöyle ayranımızı gösterelim. İçiyorum. Bu biraz sıkıntılı. Bitirdim. Hah. Bitirdim. Biraz bozuk gibiydi. Çünkü mantıken zaten yeşil ayran olmaz. Biraz bozuğa benziyordu ama olsun, güzeldi. Şuraya şöyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Bunu da yiyorum. Çok iğrenç bu ama. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ete benziyor. Çiğ et gibi bir şey. Tuzlu çiğ et. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara mutlaka yazsın. Ne olduğunu ben anlamadım. Ne oğlum ya? Ama ne olduğu belli değil. Abi bir şey diyeceğim. Benim deli başım dönmeye başladı. Ağzım da yanıyor.